Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda gerçekten benim çok sevdiğim bir konu. Sayılarla ilgili, sayı bilimiyle ilgili numeroloji konuşacağız. Gene söyleyemedim <laughs> Beyza, biraz zorlanıyorum söylerken. Ee, Beyza Öztürk konuğumuz. Kendisiyle bakalım sayıların gizemini konuşalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Programdan önce böyle daha iyi oldum <laughs> sizin yorumlarınızla.
Çok sevindim.
Konuşacağız bunları. Nasıl oluyor? Bunlar tesadüf mü? Değil mi? Tesadüf değil tabii ki. Nasıl tesadüf olmadığını bize anlatacaksınız ama ondan önce birazcık sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Sizin de bahsettiğiniz gibi adım Beyza Öztürk. Eee, aslında ben sayı bilimiyle ilgileniyorum. Eee, on yedi yıldır yaklaşık, eee, otuz altı yaşındayım. Eee, sayı bilimi dediğiniz şey de az önce de bahsettiğiniz gibi tabii ki numeroloji. <chuckles> Eee, bu konu hakkında bugün sizlerle herhalde biraz sohbet edeceğiz. Eee, kısaca böyle anlatabilirim. Bununla beraber bir de zaten, eee, endüstri mühendisiyim. Sayılarla oldukça aslında ilgiliyim ve yakınım. Çok seviyorum. Eee, uzun yıllardır da dediğim gibi ilgileniyorum.
Peki nedir numeroloji? Şöyle bir baksak, açsak neye denir?
Tabii ki. Numeroloji, eee, az önce de bahsettiğimiz gibi sayı bilimi anlamına geliyor. Eee, milattan önce, eee, beş yüzlü yıllarda Pisagor'un aslında, eee, ortaya çıkardığı, icat ettiği, eee, bulduğu bir, eee, bilim dalı diyebilirim. Eee, burada Pisagor, eee, dokuzlu sayı sistemi üzerinden, eee, bir takım hesaplamalar yapmış ve, eee, matematiğin hayatın unsuru olduğunu söylemiş. Ben de tabii ki buna hepimiz gibi çok katılıyorum. Sayılarla ve bu evrendeki müthiş düzenin, eee, hesaplanabileceğini düşünüyorum. Eee, Pisagor da zaten buradan yola çıkarak bu, eee, evrendeki müthiş düzeni hesaplamaya karar veriyor ve numerolojinin ilk adımlarını, ilk tohumlarını atmış oluyor.
Evet, gökkuşağı yedi, işte yedi çakra, değil mi? Yani böyle renklerle, çakralarla neden bu kadar ilgili? Ya da ilgili mi?
Yani evet, ilgili. Çünkü, eee, bundan yaklaşık, eee, yedi bin yıl önce hani şamanlar varken, bilir kişiler varken, eee, şamanlar şunu iddia edermiş. Eee, insan bedeni içerisinde, aurasında, eee, yedi tane çakranın olduğunu, eee, söylerlermiş. Fakat bunları tabii ki işte, eee, şifa çalışmaları yaparken, bazı bitkiler karıştırırken ya da işte bitkilerin onlarla konuştuğunu söylerlerken, Eee, gelen kişilerin neresinde bir rahatsızlık varsa ellerini, avuç içlerini, eee, oraya aslında dokundurarak orayı şifalandırdığını söylerlermiş. Neden avuç içi? İşte canımız neredeyse elimiz orada oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Başımız ağrıyor, elimizi tutuyoruz. Karnımız ağrıyor, elimizi tutuyoruz. Ya da bir yerimizi çarpıyoruz, hemen avuç içimizi aslında oraya dokunduruyoruz. Dolayısıyla hani bir, e, enerji alanı içerisinde olduğumuz ve bunların şifalandırılabileceğini iddia etmişler hep. Tabii ki bu bir iddia olarak kalmış. Ancak, e, aslında bunu merak eden bir tek bizler de değiliz. Uzun yıllardır çok merak edilen bir konuymuş. Ancak tabii ki teknolojinin de gelişmesiyle beraber ancak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında, e, ünlü fizik profesörü Kirlian, e, Rus bir, e, bilim adamı, e, insanların aurasının fotoğrafını çekmeyi başarmış. Sadece insanların değil, insanların, hayvanların, bitkilerin, canlı, cansız varlıkların birçok, e, görselini aslında, e, elde edebilmiş. Yüksek voltajlı ve düşük amperli bir cihazla. E, ve dolayısıyla yedi bin yıldır söylenen her şeyin doğru olduğu ortaya çıkmış. Biz gerçekten bir, e, aura içerisinde yedi tane çakranın ortasında oturduğumuzu, e, görüyoruz. Gerçekten kırmızıdan mora doğru giden yedi tane renkten bahsediyoruz.
Evet, gerçekten çok e, konuşa konuşa çok uzun konuşmak lazım aslında. Süre keşke daha uzun olsun diyeceğim ama şimdi tarihlerle de çok bağlantılı, değil mi?
Evet.
Ama burada işte doğum tarihini mi baz almak gerekiyor, yoksa hayatımızdaki önemli günlerin tarihlerini mi, yoksa anne babanın doğum tarihi de önemli mi mesela?
En önemli olan şey kişinin, e, adı, soyadı, e, kadınlar için varsa evlenmeden önceki soyadı. E, aynı zamanda aslında ben şeylerin de çok etkilediğini düşünüyorum. E, aileden ya da eşten, dosttan hitap edilen bir isim olabiliyor ya da bir lakap olabiliyor.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda da doğum tarihi, e, bunu destekliyor. Çünkü her, e, harfin, her sesin aslında bir, e, titreşimi var ve bu titreşimler, e, bazı çakralarımızı harekete geçiriyor. Benim size, e, Sertan Bey diye hitap ediyor olmam, sizin burada, e, çakralarınız üzerinde örneğin işte, e, S'nin olduğu yeri, E'nin olduğu yeri, R'nin olduğu yeri, T'nin olduğu yeri ve A'nın ve N'nin olduğu yeri titreştiriyor tabii ki.
Çok enteresan.
Evet. <chuckles>
<laughs> Evet, yani bunun, bu konular farkında vardığı zaman izleyicilerimiz, yani birçok kişi ya olur mu öyle şey falan diyordur bize, eminim yani. Ama fark ettiği zaman gerçekten insan böyle hayranlık duymaya başlıyor bu tarz bilimlere.
Ee, peki auramızdaki enerji alanlarını belirlediğimizde ortaya ne çıkıyor? Onların hepsinin bir anlamı var diyorlar. Bir şekilde değil mi?
Evet. Kesinlikle her birinin birer anlamı var. Aslında biz auramız içerisinde yedi tane çakranın içerisinde evet oturuyoruz ama bir de bizi çepeçevre çevreleyen sekizinci ve dokuzuncu çakramız var. Ee, biraz eğer bahsetmemi isterseniz onlardan tabii ki.
Çok sevinirim.
Ee, birinci çakramız mesela bizim kök çakramız diye geçiyor. Ee, tam olarak bu koltuğa oturduğumuz nokta ve hayata bağlandığımız, köklendiğimiz yer ve rengi kırmızı. Ee, Kirlian'ın fotoğraflarında bunu görebiliyoruz tabii ki. Ee, ikinci çakramızın olduğu yerde biraz daha yukarıda, alt karnımızın olduğu bölgede. Ee, bunun da rengi turuncu, e, dişil enerjilerimizden e, bize bahsediyor. E, bu arada birinci çakramızda, kök çakramızın olduğu yerde eril enerjilerimizden bize biraz bahseder. E, üçüncü çakramızın olduğu yerde e, bizim üst karnımızda ve rengi sarı, mide çakrası diye de geçer. E, ve aynı zamanda burası bizim az önce sizinle de bahsettiğimiz gibi iletişim noktamızdır aslında. Buradan iletişime geçeriz, güneş gibi açarız. O yüzden rengi sarıdır. E, dördüncü çakramızın olduğu yerde e, aslında tam böyle iki göğsümüzün arasında kalp çakramız olarak geçer. Tamamen e, gövdemizi, e, göğsümüzün olduğu bölgeyi temsil eder. Rengi de yeşildir. E, sabır sebat sınavları anlamına da gelir. E, beşinci çakramızın olduğu yerde, boğazımızın olduğu yerde ve boğaz çakrası olarak geçer. Rengi turkuaz mavidir. E, boğazımızın olduğu yer, işte e, aynı zamanda işte yutak vesaire heveslerimiz, e, özgürlüklerimiz, ağzımızdan çıkanlar e, anlamına gelir. E, altıncı çakramızda işte üçüncü gözümüzün olduğu yer, altıncı hislerimiz, e, aile, sevgi ve yuva e, ile ilgilidir aynı zamanda. Rengi çivit mavidir. Nazar boncuğunun da çivit mavi olmasının tesadüf olmadığını düşünüyorum. Hani üçüncü gözü çünkü ifade ettiği için, o da böyle göz şeklinden oluştuğu için. Zaten doğuda da ve birçok ülkede de biliyorsunuz insanlar böyle iki kaşlarının ortasında bir takım dövmeler yaparlar, işaretler çizerler.
Evet.
E, burası tamamen aslında bizim üçüncü gözümüzü, birbirimizi gözümüzden tanıyoruz ya hani, e, işte buradan tam olarak iletişime geçiyoruz.
Hı hı.
Yedinci çakramızın olduğu yerde tam böyle tepemizde tepe çakrası olarak geçer.
Evet.
Rengi mordur. E, ve I Q'muzu, zekamızı, saçlarımızı, beynimizi e, tam tepemizde olduğumuz noktayı temsil ediyor. Ve sekizinci çakramız da bizim hayat politikamız. Tamamen bizi çepeçevre e, çevreleyen kalkanımız. Onun da rengi e, altın ve e, pembe renklerinde. Yedinci çakramızın renginden bahsettim. Rengi mor yedinci çakramızın bu arada. Sekizinci çakramızın rengi de pembe ve e, altın renginden oluşuyor. Ve bir de huşu halinde çalışan dokuzuncu çakramız Sanat ve şifa noktası oluyor. E, dokuzuncu çakramızın rengi de beyaz ve gümüş. Böyle özetleyebilirim.
Harika. Şimdi size bir izleyici sorusu soracağım. Çünkü izleyiciler genelde böyle hani konukların ya olur mu öyle şey <laughs> falan derler. Şimdi mesela bunları bilmek bize ne kazandırır?
Ya bence bu çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bence bunları bilmek bize hayat boyu kullanacağımız bir reçete kazandırır. Bu bir çünkü, e, yani fal baktırmayı çok severim ama bu bir fal değil.
Hı hı.
Hani, e, ileriye dönük şunu yaşayabilirsin, bunu yaşayabilirsinden öte, e, aslında hayat boyu kullanacağımız bir şifa haritası çıkıyor önümüze. Hangi enerji alanlarımızda hassasiyetlerimiz var, hangi enerji alanlarımız daha güçlü, bunları nasıl kullanabiliriz? Özellikle gençler, yani hazır, e, işte okullarını bitiriyorlar ve bir şeylere başlıyorlar. Gerçekten çok, e, lüzumlu olduğunu düşünüyorum. E, çocuklar için de aynı şekilde velilerin çocukları yönlendirebileceğini düşünüyorum bu şekilde. E, gerçekten bir hayat boyu kullanacağınız reçete çıkıyor önünüze. Şifa reçetesi adeta.
Evet. Yani ben her zaman şöyle bakıyorum, izleyicilere de tavsiyem olsun. Ee, ben de ilk başlarda mesela böyle konulara birazcık ya olur, ilgimi çekiyordu ama hani herkesin eleştirdiği şeyler olunca bulunduğunuz çevre bakımından çok eskiden söylüyorum. Ne oluyordu? O zaman çok ilgilenemiyordunuz siz de.
Doğru.
Ama zaman içinde dedim ki hiçbir şey yapmamaktansa ve gözüme sokulmaya başladığı zaman bazı şeylerin tesadüf olmadığı, o zaman gerçekten farkındalık işte çok önemli buralarda. Fark edebilmek, bu değişiklikleri olabilmek çok önemli. Peki, e, dediniz ya gençlerin, çocukların, annelerin, velilerin böyle bir göz gezdirmesi lazım o şi-, şifa reçetesine. E, gerçekten öyle mi? İş yerleri, işte okul, meslek başlangıcı, evlilik ya da çocuk yapmaya karar verilen tarih. Bunlara böyle dikkat etmek gerekir mi biraz? Ya da o tarihlerle ilgili bilgi sahibi mi olmak lazım?
Şöyle aslında az önce çok önemli bir kelime kullandınız. Farkındalık dediniz.
Hı hı.
Farkındalık deyince bazen o farkındalıklarla baş başa kalıyoruz. Ve bence en tehlikelisi elimizde bir sepet farkındalık ve ne yapacağımızı bilmiyor oluşumuz. İşte burada numeroloji analizinden sonra o farkındalık sepetinizin içindeki şeylerle ne yapacağınızı öğreniyorsunuz. Tam olarak burada kişilerin bireysel olarak ya da velilerin çocuklarını yönlendirmesi açısından o sepetlerindeki malzemeler neler yapabileceklerini ortaya çıkarmış oluyorlar böylece. Dediğiniz şeyler tabii ki çok kıymetli. Mesela yıl içerisinde işte, e, yeni bir şeye başlayacaksınız, yeni bir işe başlayacaksınız ya da yeni bir şeye imza atacaksınız, bir şey satın alacaksınız. Hangi tarihlerde olması gerektiğiyle alakalı size bir ipucu veriyor. Ya da bir iş girişiminde bulunacaksınız, bir kariyer hedefiniz var ya da para biriktirmek istiyorsunuz. Bu konuyla alakalı size böyle en güzel kapıları açabilecek günleri en azından karşınızda görebiliyorsunuz. Bu tip konularda çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben kullanıyorum. <laughs>
Evet, harika. Bundan önce, e, hiçbir şey tesadüf Değildi. Bundan sonra da tesadüf değil olmayacak demek istiyorsunuz yani, değil mi?
Kesinlikle öyle demek istiyorum. Hiçbir şeyin tabii ki tesadüf olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Eee, bizim şu anda burada da buluşmuş olmamızın tesadüf olmadığını düşünüyorum. Eee, az önce, eee, aslında yayından önce sizinle biraz sohbet ettik. Eee, hassas çakralarımızı çıkardık, eee, biraz onlara baktık. O nedenle de mesela burada karşılaşmamızın tesadüf olmadığını düşünüyorum. Size iyi gelecek kişileri siz buluyorsunuz zaten. Hepimiz birer bilge ruhuz bence.
Değil mi?
Eee, ve tabii ki karşılaşıyoruz. İyi gelecek kişilerle bir araya geliyoruz. İlişkilerimizde de böyle. Eee, özel ilişkilerimizde de, arkadaş çevremizde de, iş bulmamızda da aslında bu konu hep bu, eee, yol üzerinden gidiyor.
Evet. Yani, e, gerçekten hayat sizin karşınıza bir şekilde çıkarıyor. Bir, özellikle bu zamanda yaşayan insanların, yani çünkü baksanıza yani herhalde beş yüz yılda, bin yılda bin olacak şeyler olmaya <laughs> başlıyor yani şu an değişim.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
E, gerçekten de tesadüf değil. iki bin on iki, iki bin bir yılları, iki bin değil mi? Bu dönemlerde yaşamış insanlar çok bence, e, farklı ruha sahipler.
Çok doğru.
Peki sizlerle nasıl iletişime geçiyorlar? Nasıl başlıyor? Mesela görüşüyor musunuz? Yoksa online olarak sizi ne istiyorsunuz?
Evet.
Nasıl başlıyor sizinle iletişim?
Eee, bir Instagram sayfam var, Yaşamın Devri.
Hı hı.
Eee, Yaşamın Devri'nin aslında, eee, en başından beri anlattığım gibi hikâyesi on yedi yıl öncesine dayanıyor. Eee, bu bir sayı merakı, matematik merakı, eee, üzerinden her şey başladı. Fakat, eee, yeni şekillenmiş bir şey şu anda Instagram üzerinde. Yaşamın Devri sayfasını takip eden, eee, herkesle aslında her gün iletişimde oluyoruz. Her gün mutlaka belli hikayeler paylaşıyorum. O gün enerjisini anlatıyorum vesaire. Ve bununla beraber de kişiler tabii ki, eee, numeroloji, kendi kişisel numeroloji analizleriyle alakalı da, eee, benimle mesajlarla ya da işte mail adresim yoluyla, eee, iletişime geçiyorlar. Onlarla o şekilde irtibata geçiyoruz, irtibat kuruyoruz.
Takip ediyor musunuz onları sonra? Yani o iletişimde örnek veriyorum sizle bir iki seans görüştüler, gerekli bilgileri aldılar.
Evet.
Sonra geri dönüşler alıyor musunuz? Ya şöyle oldu, inanamadım, böyle oldu.
Valla Sertan Bey oluyor. <chuckles> Hem de neler oluyor yani.
Oluyor değil mi? <laughs>
E, büyük çoğunluğuyla evet iletişim halindeyiz. Zaten bu bir aslında şey, hani, e, kulaktan kulağa, e, konusu vardır ya, gerçekten bu bir kulaktan kulağa konusu. O sonra zaten işte, e, duramıyor yerinde, sonra bir arkadaşına söylüyor, annesine söylüyor filan. Bu böyle zincirleme aslında giden bir konu. O nedenle neredeyse hepsiyle irtibat halinde kalıyoruz ya da, e, hani, e, mesajlaşmıyorsak bile Bazen böyle bir hikâye paylaşıyorum, oraya hemen kendiyle ilgili olan bir konuyu bulup hemen bir kalp gönderiyor. Hani, <chuckles> seni görüyorum, duyuyorum. <chuckles> Mutlaka iletişim hâlinde oluyoruz gerçekten. Çok güzel bir mecra olduğunu düşünüyorum bu arada Instagram'ı çok seviyorum.
Harika.
<chuckles> Evet.
Değil mi? Evet, evet. Bakalım biz de öyle ama nereye kadar <laughs> gidecek böyle popülerliği, birazcık iyi yanları da var. İyi kullanan iyi kullanıyor, kötü kullananlar kötü kullanıyor.
Evet.
Ee, peki şunu sormak istiyorum. Ülkelerin, şehirlerin, binaların, e, biraz önce evet şahısla şirketle ilgili okey var. Peki ülkelerin var mı? Mesela numerolojiyle bakabileceğimiz var mı?
Evet, var. Var. Var.
Bakıyor musunuz, inceliyor musunuz?
Tabii ki. Tabii ki inceliyorum. Her ülkenin var.
Orada neyi baz alıyorsunuz peki tarih olarak?
Eee, ülkenin, eee, önce bir kere haritanın olduğu yeri, eee, baz alıyorum. Eee, onunla beraber ülkenin tabii ki adı ve, hani, genel olarak hangi dillerde nasıl yazıldığıyla alakalı. Çünkü her ülkenin adı her dilde aynı şekilde yazılmayabiliyor. Ben hepsini inceliyorum. Eee, bununla beraber bir de u ülkenin kuruluşu, yani, hani, eee, işte, cumhuriyet olma tarihi ve önce eee, sine döndüğümüzde de örneğin, işte, Türkiye Cumhuriyeti'ni eğer incelersek, işte, Türkiye Cumhuriyeti diye geçiyor fakat bununla beraber, işte, bir kuruluş tarihi var. Onun öncesinde, işte, Osmanlı'dan gelen birtakım böyle önemli, eee, tarihler oluyor. Bunların hepsini, eee, büyük bir çerçevede incelemek gerekiyor. Her ülke için o ülkenin kuruluşu ve önemli, eee, tarihlerinin ve adıyla beraber incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki, incelediklerini düşünüyor musunuz devlet büyüklerinin bazı kararları alırken, aldıkları tarih, saati ya da ülkeyi kurmuş olurken, mesela Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili, e, sizin alanınızla ilgili, işte on dokuzla ilgili inanılmaz, işte on dokuz kişiyle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a çıkmasıyla başlıyor her şey.
Evet. Evet.
Orada on dokuz gün kalıyor gibi. Sizce çoğu devlet büyüğü kullanıyor mu bunları, biliyor mu?
Yani, aslında Sertan Bey şöyle söyleyebilirim.
Astroloji kullanıyorlar.
Bunun, eee, bu son yıllarda bu konuların daha popüler olduğu düşünülüyor. Bence öyle değil.
Hı hı.
Bu zaten hep vardı. İnsanlar bunları hep kullandılar tabii ki.
Fark etmediler.
Bazı kişiler de bunları içgüdüsel olarak aslında yerine getirdi.
Değil mi?
Tıpkı Atatürk gibi.
Evet.
Yani, hani, bu on dokuz sayısı da örneğin, hani, eee, bitişlere, bitişlerle barışmamız gerektiğini ve, eee, başlangıçlara aslında göğsümüzü açmamız gerektiğini, arkamızdan bir rüzgar geldiğini aslında orada işaret ediyor. Ve aynen de böyle olmuş bu konu ve tarihte de birçok konu, eee, bu şekilde gerçekleşmiş.
Evet.
on dokuz sayısını çokça görenlere duyurulur.
Değil mi?
<chuckles> Biraz teslim olmak gerekiyor.
Evet. Enteresan. Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz. Yani biz kontrol edemiyoruz her şeyi ve buna kabul etmemiz gerekiyor, değil mi?
Hiçbir şeyi. <chuckles> Evet, evet.
Bunu kabul ettiğimiz zaman zaten o kapılar açılıyor.
Her şey olması gerektiği gibi.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti benim için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, umarım siz de keyif almışsınızdır. Ayaklarınıza sağlık.
Çok.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Vizyon izleyicileri, sizin de belki bu yayını izlemeniz tesadüf değildir. Bakalım bundan sonra hayatınızdaki gelişmelere birazcık daha dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.